İstanbul'daki taksiciler neden böyle gerçekten ya? Sürekli konuşuyorlar ama ün yapmışlar artık İstanbul'daki taksiciler. Bir gittim bir tane taksiye bindim. Direkt. Dönüşte bir taksiye daha bindim gene. Özel mi seçiyorlar İstanbul'da taksicileri acaba? Çok ilginç. Yani siz sürekli İstanbul'da yaşıyorsanız siz belki daha düzgünlerine denk gelmişsinizdir. Çok ilginç. Yani ciddi ciddi arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'nin finali vardı ya bir ara. Orada uyarı geçmişler yabancılara. Aman İstanbul'da sakın taksiye binmeyin falan. Yani şu noktaya geldiysek artık bir şeyler yapılması gerekiyor. Şimdi TAG bastırıyor ya taksicilere karşı. Baya bastırıyorlar abi. Yani savaş içindeler ciddi ciddi. Çok ilginç ya. Şeye vururlar mı İmamoğlu'nu? Vallahi şimdi geyiğini yaptık, ciddi ciddi vurmasınlar sonra. Büyük paralar dönüyor çünkü o işin içinde. İlk defa klasik müzik dinleyen taksiciyle karşılaştım. Vay be. Direkt dakika bir gol bir. Ben bir bindim taksiciye. Tip zaten eşkal. Yani yolda görsen kaldırım değiştirirsin o tiplerden. Onu geçtim ama sürekli ona küfrediyor, buna küfrediyor dışarıdan. Bağırıyor, çağırıyor, küfrediyor. Agresif, tamam mı? Sonra paranın böyle beş lira üstü kaldı. Hani büyük ihtimalle hani ben çok sinirliyim, beş lira üstünü vermem imajımı vermeye çalıştı beş lira için. Çok iplemedim yani. Adam beş lira üstü vermemek için mi böyle yaptı acaba? Sonradan düşündüm yani. Bir de böyle yolun ortasında falan durdurdu böyle. Trafik mırafik falan var. Yapmış olabilir. O beş lira için yapmış olabilir abi onu. Anlamıyorum ki yani iş ahlakı, iş disiplini diye bir şey var. Sen yanında adam var, şey yapıyorsun, sürüyorsun, sürekli ona buna küfrediyorsun abi. Yani dışarıdan da değil. Bir başkasının duyabileceği şekilde değil, sadece benim duyabileceğim şekilde. Hani ben çok sinirli adamım, çok agresif adamım. Bak beş lira üstünü isteme benden. O imajımı vermeye çalıştı acaba. beş lira mıydı, on lira mıydı? Zaten almayacaktım yani. Akasya durağı bittikten sonra taksiciler de bozdu demiş. Kuzey abi maalesef genel olarak iş bulamayan insana taksici oluyor. Hepsi için demiyorum fakat nadir çok güzel denk gelmesi. Onun dışında çoğu cinayetten girip çıkma hesabı zaten anlatıyor. O yüzden mi anlatıyorlar acaba? Ben cinayetten girdim çıktım. Sakın para üstü isteme benden. E ne olacak abi şimdi? Başka Uber takmak çıkınca onları da mı vuracaksınız? Son bir iki sene daha da kötüleşti. Taksiye ortak bin mesela İstanbul'da her yolcudan ayrı para istiyor taksici. yüzde doksan beşi sabıkalı. Ellerindeki plakaları da almıyorlar. Büyük suç işleme lazımmış almaları için. Şimdi işte tag'daki adam da onu dedi. Uber de öyle ya. Her adamın yıldızı var. Kim olduğunu biliyorsun. Yorum yazıyorsun. Fotoğraf çekiyorsun alırken. Vallahi arkadaşlar yani bilmiyorum siz nasıl hissediyorsunuz da mesela şey oluyor. İstanbul'da taksiciye saldırdılar diye haber geliyor.
Acaba ne yaptı falan diyorum ben böyle. Yani haksızlık ediyorum büyük ihtimalle de. Diyorum ya, bu bir psikoloji yani. Hani bunu diyerek büyük ihtimalle haksızlık ediyorum ama bu bir psikoloji. Yani sürekli mesela doktordan terslenen, sürekli devlet hastanesine gidip doktordan azar yiyen bir adam doktora saldırı oldu haberini görünce aynısını söyler. Doktor ne yaptı acaba da dayak yedi diye. Bu zamanda bu problemi çözmemeli vatandaşa zulüm. Bakalım. Bir ara Show T V çok takmıştı bunlara. Her gün taksici haberi oluyordu. Çok garipti ya. Bir tane var mesela. Genelde de İstanbul oluyor ha. Kaldırımdan gidiyor taksi. Net. Kaldırımdan full hız gidiyor. Bir de şeylere de çekil falan yapıyor. Bu ne lan? Mission Impossible Dead Reckoning'i mi çekiyorsunuz siz? Kaldırımdan gitmeler. Ondan sonra merdivenden aşağı inecek böyle değil mi? İçinde Tom Cruise var meğer. Show T V Funny Videos Compilation koyuyor haberler. Aynen. <laughs> Sorun taksi kiralayanlarda çevreli taksici arkadaşımın arkadaşı var. otuz dosyaya sahip fakat plaka sahibi kiralıyor. Sorun nasıl plaka sahiplerinde? Alması gereken paranın üç katını almıştı benden. Başka alan yoktu, yüküm de çoktu. Mecburen bindim, üstüne ekstra yolcu aldı. Şikayet ettim, sadece uyarıldı. Ekstra yolcu aldı. Ne olacak bakalım, göreceğiz abi. Suat İpar. Ben birkaç defa taksi kullanmak zorunda kaldım. Gayet seviyeli ve saygılılardı. Hatta İzmir'dekiler daha agresif geldi. Belki muhitine göre değişiyordur. Valla İzmir'de ben hiç taksi kullanmadım ya. İzmir'de gerek olmuyor taksiye. İzmir'de raylı sistem falan var zaten. yüzde kırk iyi, yüzde altmışı maganda diyor. Bana denk geldi o zaman. Sienna Brooks. Abi Kuzey makro evrime inanmıyormuş. <laughs> Günün filmi. Çok kısa konuşacağım. Starry Eyes arkadaşlar. Evet, bu film çok cırt, seyretmeyin. Bu kadar. Şu bizim ekstrem filmci reisin introsunda görmüştüm o filmden bir sahne ve ben diğer bütün filmleri seyretmiştim o introdaki ve beğenmiştim. Bunun da iyi olduğunu düşündüm. Yani çok özet geçeceğim, boşuna vaktinizi almak istemiyorum. Merak etmişsinizdir büyük ihtimalle. Los Angeles'ta aktörlük işi bulmaya çalışan bir kadın var. İşte normalde bir restoranda çalışıyor. Çok uğraşıyor, yapamıyor, beceremiyor falan. Ondan sonra bir ekibe, bir yapım şirketine başvuruyor. Zar zor da olsa kabul ediliyor ama bunlar böyle şeytani çıkıyor. Şeytan çıkıyorlar yani. Hatta böyle o kadar artık şeytan oldukları belli ki böyle yıldız şeyleri var. Hani ters çevirsem pentagram olacak. Adamın elinde falan yıldız şeyi var falan. Ritüel falan yapıyorlar. Sonra kadın o ritüelden sonra gittikçe böyle vücudu falan dökülüyor, parçalanıyor vesaire. Sonra işte plastik bir şekilde tekrardan şey yapıyorlar kadını. Plastik güzellik yapıyorlar. Anladınız mı? Gönderme var. Aşırı göze sokma olmuş. Hani Los Angeles'ta, Hollywood'da rol bulabilmek için ruhunu şeytana satıyor. Anladın mı? Anladın mı? Gönderme var. Ruhunu şeytana satıyor. Şu filmin ismini gördüyseniz arkadaşlar Starry Eyes. Evet, aynen. Onu seyretmiyorsunuz. Bu kadar basit. Bazen bazı filmler var bu şekilde. Abi götümle gülüyorum. Şimdi bunu yapan adam da o kadar lan ne kadar da zekiyim demiştir. Gönderme yaptım bak.
Şeytana sattı ruhunu, anladın mı? Şeytana sattı ruhunu. Ondan sonra plastik bir şekilde geri geldi. Anladın mı kanka? Gönderme var. Toplu taşıma da çok pahalılaştı ya. Aşırı pahalılaştı. Onun sebebi de İzmir'de adamlar laflarından geri dönmüyorlar ya. İşte yedi sekiz arası yarı fiyat olacak. Onlardan geri dönmek istemiyorlar. Öğrenciye çok fazla zam yapmak istemiyorlar. Normalde her zaman için yani senelerdir öğrenci tamın yarısıdır. O da olmadı, tutmadı. altmış beş yaş üstüne illaki parasız yapmak istiyorlar. Yarı fiyat yapmak istemiyorlar. Bunların hepsi tama giriyor işte. Çözüm ne? Zam. Çözüm ne? Zam. Çözüm ne? Zam. Çözüm ne? Bir daha zam. Ha şeyi biliyor musunuz arkadaşlar? Talk to Me diye bir film geldi. Türkiye'ye geldi mi bilmiyorum. Filmi çekenler senelerin YouTuber'ları. Raka Raka diye bir grup ve ben bunları bayağı takip ederdim. Adamlar stunt manyağı. Çocukluklarından beri birbirlerini dövüyorlar. İşte şey gibi bu professional wrestling var ya, Amerikan güreşi. Onun gibi böyle paso birbirlerini dövüyorlar. Birbirlerinin üstünde bir şeyler kırıyorlar falan filan ve e, videoları hep bunun üzerineydi. Sonra abi bunlar tabii şey YouTube böyle mainstream olunca, yumuşayınca bunlar bir ban yedi şeyden. E şöyle oluyor, hiçbir şekilde monetize yapamıyorlar. Hiçbir şekilde para kazanamıyorlar. Öyle olunca da bunlar salmıştı artık, video yüklemiyorlardı YouTube'a. Film çekmiş herifler bu esnada. Kötü komşu insanı ev sahibi yapar misali. Ve film çok ünlü oldu. Ben o filmden iyi şeyler bekliyorum. Talk to Me şeyini seyredersiniz abi. Zaten seyreden çok kişi çok beğenmiş. Fragmanı da fena değil. Ama esas önemli olan o adamlar bayağı kanlı şeyler çeker. Çünkü normal videoları bile kanlıydı yani bunların. Amerikan Güneşi Ahmet Çivili. Takım elbiseni giyip Oppenheimer'a gittim mi? Aslında yapmak lazım ya. Bazı YouTuber'lar Barbie gibi giyinmişler ya. Barbie Ken. Barbie Ken gibi giyinip Barbie'ye gitmişler ya. Kaç para lan bir Barbie pozu vermek? Sürekli şey diyorum ya, para için her şeyi yaparım ama işte şunu yapma falan. Ondan sonra bir daha her şeyi yaparım ama bunu yapmam. Her... Ulan ben birçok şey yapmazmışım aslında. Benim gibi para için işte her şeyi yaparım diyen adamın bile bu kadar standartı varsa yani o benim. Palyaço, palyaçolu çok var zaten. Adamların şeyi Ronald McDonald değil mi o şey? Ronald McDonald mıydı? McDonald palyaçosuyla dövüş videoları çok fazla. O artık çok ünlü oldu. McDonald's palyaçosuyla. Tokyo Gore Police biraz fazla abartı ya. Bak ona gelene kadar otur istiyorsanız daha az saçma, daha e- e- eğlenceli filmler var. Bak şimdi hemen şuradan. Bir kere Suicide Squad'ın yenisini seyrettin mi abi? Suicide Squad'ın yenisini seyrettin mi? iki bin yirmi bir Suicide Squad. Onu seyretmediysen bir kere o. Net yani. Süper kahraman filmi tavsiye ederim. Bunlara bakarsın. Neydi? Eğlenceli kanlı filmler diye bir liste var bak orada. Eğlenceli kanlı filmler. Burada buradakileri seyret. Cabin in the Woods, Brain Dead, Shaun of the Dead, The Hunt, Belko Experiment, Happy Death Day, Hobo with a Shotgun tavsiye ederim. Ready or Not, Guns Akimbo. Bunların hepsi aynen söylediğin olay. Eğlenceli film hepsi. District nine güzel, harbiden güzel. Bugün düşünüyordum onu, District nine'ı. İsimsiz abi, film izlemek sence kitap okumak gibi insan geliştiren bir şey midir yoksa büyük oranda eğlence malzemesi mi? Tabii ki fi- hangi filmi seyrettiğine bağlı. O biraz da filmine bağlı. Ben de bakayım artık içim daraldı kötü adamların kazanmasını seyretmekten.
Listeyi kaydettim, lazım olacak. Her türlü seyredin arkadaşlar. Dredd'i koymamış mıyım ya ben? Süper kahramana niye Dredd'i koymamışım ki? Aa, ayıp etmişim lan. Ha, Dredd'i koymuşum koymuşum. altıncı sırada. Dredd adamdır ya. Sosis Partisi izledim, beğenmedim fazla. Seth Rogen komedisi işte değil mi? Seth Rogen komedisi. Hı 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 diye gülen herif. Abi onların hepsine süper kahraman diyorum ben. Ninja Kaplumbağalar da süper değil aslında o kadar. Comic book gibi düşün. Comic book şeyi. Favorilere ekledim. Eyvallah. Benim bir ritüelim daha var. Ne zaman böyle bekar evi olarak yaşasam eskilerden dergi, eskilerden karikatür kitabı falan okuyorum. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bir şey değil. Old school mizah denince Ahmet Yılmaz'dır. Bunun köşesinin adı Action değildi. Köşesinin adını bile unuttum ben bu. O kadar yaşlandık. Neydi? Ha, Cümbür Cemaat. Burada yazıyormuş lan Cümbür Cemaat. Bilmiyorum siz güler misiniz buna? Bunlara yani. Böyle uzun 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 uzun. Benim mizah tarzımı şekillendiren adamlardan biridir Ahmet Yılmaz. Yani şu an mesela şeyler falan çömezdi. Şu anda ünlü olan Umut Sarıkayalar, Yiğit Özgür müydü? Onlar falan çömezdi. Onlar şeydi böyle. Seyircilerden, okurlardan gelen karikatürler falan. O tayfaydı. O esnada bunlar, bunlar şeydi yani, ünlüydü. Bak, Kılıçlar'ın karikatürünü buldum. Demek Ekrem'in de işi bitti. Ha ha ha. Sıra sende Osman. O da Osman Kavala herhalde. <laughs> Erdener abi çizen bu muydu? Erdener abi ben takip etmiyordum. Biliyordum. İşte o, o dönemden yani. Bu olabilir. Google'dan bakmak lazım. Bu tarz mizahı siz sever misiniz bilemiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi bayağı uzun. Ama beni çok etkilemişti bu. Benim mizah tarzımı çok etkilemişti. Benim yaptığım karikatürler, espriler hep böyleydi. Bak uzun uzun. Uzun uzun. Şuna bak. Bak Malkoçoğlu ve ortak vücut işareti bağlantılı kardeşi Bizanslı Nikola. Ulan şu, ulan ben böyle bir tufaya nasıl geldim be? Herif şu sikindilik işaret yüzünden kardeşiz ayağına çekti kopardı bizi saraydan. Getirdi buralara. Şuraya bak, namaz spor namaz spor. Başka da bir numara yok. İpekli kaşmirli ortamlardan tozun toprağın içine düştük. Mahkum olduk bu eşşoğlu eşeğe, haberimiz olmadı. Orada güreşiyorlar. Şimdi yıktım seni Malkoçoğlu. Zor çamaşır be genç. Şu lafı çok kullanmaya başlamıştık. Zor çamaşır be genç. Şu an mesela komik bir video olur. İnsanlar işte okulda veya arkadaş arası sürekli birbirlerine söylerler ya. Biz de bunları böyle konuşuyorduk. Bu esprilerin birçoğunu konuşuyorduk yani. Şimdi belki çok gereksiz uzun gelebiliyor yazılar size ama bunu ben böyle hani gülmesem bile hoşuma gidiyor. Bunları böyle seyretmek. Hoşuma gidiyordu yani. O yüzden şimdi gene yatarken uyumadan önce okuyorum. Mutlu ediyor beni. Ahmet Yılmaz. Montla sıçtı bizim jenerasyon lafı. Yettim Selahattin.
D and D kitapları duruyor ama şimdi araya bunu aldım. Tarkan filmi izler gibi. Kaan Ertem. Kaan Ertem olabilir. Kaan Ertem'i biliyordum ama çok takip etmiyordum. Şeyi biliyor musunuz arkadaşlar? Cengiz Üstün, Bülent Üstün. Bulursunuz ya P D F. P D F bulursunuz bence. Emrah Ablak. Emrah Ablaklar işte bunların bir altı. Bunların çömeziydi yani. Düşün. Emrah Ablak da komikti baya. Cengiz Üstün'ün şeyi var bende. Macerayı seven adam. O da çok iyidir. Cengiz Üstün de çok komiktir ya. Bülent Üstün'ün zaten şeyi var. Şerafettin'i var. Cengiz Üstün ama ben daha çok gülerdim yani ona. Macerayı seven adam. Bir de eski çizgi romanlara biraz da böyle o yani görüntüleri de biraz değiştirip yazı yazardı. Komik yazılar yazardı yani. Harbiden komik olurdu. Komik karikatür gibi olurdu yani. Bulursam gösteririm arkadaşlar. Evde bir yerlerde olabilir o da. Bunlar altın değerinde. Benim yazarlığını yapmış olduğum Patates dergisini de sağ olsun Doğa bulmuş. Ben kendiminkini kaybetmiştim. Doğa'nın bulduğu Patates dergisi de nerede bilmiyorum ama şeydedir. Arka taraftadır. Hepsini oraya koyuyordum çünkü. Onu kaybetmem yani. Düşünsene onları böyle okuyan, onları idol olarak kabul eden birinin ve ben kendimden bahsediyorum yani. Ve kendisi de böyle ufak ufak dergilerde yazarlık yapmış birinin kendisinin ba- başkalarına böyle mizah şeyi olması. İlginç ya, çok ilginç bir duygu.